Selam kanka. Demir ya da bronz olman kötü bir oyuncu olduğunu anlamına gelmez. Sadece doğru şekilde gelişemiyorsun. Hepsi bu. Bu videoda öğrendiklerini gerçekten uygularsan bir hafta içinde oynayışın değişecek. Bir ay sonra da rankın. Unutma, hepimiz bir yerden başladık ve bu yolculukta yalnız değilsin. Haydi videoya geçelim. 1. Eğim ve pozisyon alma. Demir ve bronz oyuncularının çoğunun eğimi yere bakıyor. Kural net. Eğimini her zaman kafa hizasında tut. Düşmanın köşeden çıkma ihtimalini düşünerek pozisyon al. Ayrıca hareket ederken ateş etmemelisin. İkinci, ajan havuzunu kısalt. Her ajanı oynama. Sadece 2 veya 3 ajan seç. Örnek, duelist istiyorsan Reyna, Phoenix olabilir. Destek istersen Sage, Killjoy olabilir. Bu ajanlarla oynamaya devam ettikçe elin alışır, otomatikleşirsin. Sürpriz yok, kontrol sende olur. Üçüncü, aim geliştirmenin kolay yolu. Her gün 15 dakika ölüm maçı oyna. Sadece Şerif veya Vandal kullan. Kafaya nişan almayı alışkanlık haline getir. Başlangıçta çok öleceksin ama bir hafta sonra farkı hissedeceksin. Gereksiz ego ve solo oynamayı bırak. Birçok düşük rank oyuncusu high rank kovalamaya çalışıyor. 1 ve 3 kalıyor, hala tek başına çözmeye çalışıyor. Ama gerçek şu: round kazanmak büyüktür kill almak. Eğer spike sende değilse kaç. Takımla oyna. 2 kill alıp ölmek değil. Round'u akıllıca oynamak seni yukarı taşır. Unutma. Prolar clutch yapmaz. Clutch oynar. Yani zekice oynar. Bu videoyu buraya kadar izlediysen zaten içinde bir şeyleri değiştirmek isteyen bir oyuncusun. Şimdi o bilgiyi kullanma zamanı. Bu rankta takılı kalmak senin seviyen değil. Sadece sistemli oynamayı öğrenmen gerekiyordu. Hepsi bu. Sabret ve kendine güven. Yorumlarda hedef rankını yaz. Birlikte takip edelim. Like'a bas, abone ol. Çünkü burası seni yukarı taşıyacak yer. Hoşça kal.